Bu eninde sonunda genç bir adamın, e, genç bir adamın yaptığı bir iş, özel hayatı diyelim. Onun ve e, arkadaşlarının özel hayatı deyip kapatılacak bir olay değil. Çünkü o yaşta birisinin yakın zamana kadar Kastamonu'da yaşayan e, birisinin yaptığı iş belli olan yani Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nde bir çalışan danışman ya da değil herhangi ne iş yaptığını çok önemli yok bir çalışanının o imkanlara sahip olması daha sonra kendisinin çok sayıda birbirinden şatafatlı yerlerde e, eskiden bunlara alem fotoğrafı denirdi. Bunun, e, Kürşat Ayvatoğlu'nun alemleri de bir alem açıkçası. E, onları görüyoruz lüks otellerde, kumarhanelerde vesaire e, fotoğrafları Tabii bütün bunlar esas soruyu beraberinde getiriyor. Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Bu konuda Kastamonu'nda çalışan bazı gazeteciler ta zamanında Kastamonu'da Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Başkanı'nın dönemine kadar giden bir takım bilgiler verdiler. Bu kişi de Kürşat Ayvatoğlu da o tarihte o kampanyanın seçim kampanyasında yer almış, daha sonra belediyede çalışmış. Ee, bu tür bilgiler var ama bu bilgiler tek başına bunu açıklamaya yetecek bilgiler değil. Bu süren bir şey ve çünkü olay Kastamonu'yla e, sınırlı kalmamış. Bu aslında bize Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının nasıl bir e, çözülme içerisinde olduğunu gösteren çok sembolik bir olay. Zaten bu yüzden bunun konuşulmasını istemiyorlar.